Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Öğretmen bir gün sınıfta denizin ortasında batmak üzere olan bir geminin hikayesini anlatmaya başlar. Denizin ortasındaki gemi aniden batmaya başlar. Gemideki bir çift can kurtaran botuna yaklaşırken sadece bir kişilik yer kaldığını görür. O an adam karısını geride bırakıp bota atlar. Batmak üzere olan gemideki kadın eşine bakar ve son cümlesi şu olur. Öğretmen bir an durur ve öğrencilerine "Sizce kadın kocasına ne demiş olabilir?" diye sorar. Öğrencilerin çoğu "Senden nefret ediyorum, nankör herif" demiştir diye cevap verir. Öğretmen köşede sessizce oturan bir öğrenci görür ve aynı soruyu ona da sorar. Çocuk, "Öğretmenim, bence kadın çocuğumuza iyi bak demiştir" diye cevap verir. Öğretmen şaşırarak çocuğa sorar. "Daha önce bu hikayeyi duymuş muydun?" Çocuk kafasını hayır anlamında sallar ve "Hayır, ama annem babam vefat etmeden önce aynı şeyi söylemişti" der. Öğretmen suratında üzgün bir ifadeyle "Cevabın doğru" der. Gemi batar, adam evine gider ve kız çocuğunu tek başına yetiştirir. Yıllar sonra çocuk vefat eden babasının günlüğünü bulur. Meğer çift gemi seyahatine çıktıklarında kadına ölümcül hastalık teşhisi konmuş. O kritik anda da baba ölmek üzere olan eşi yerine kendini bota atmış. Baba günlüğünde "Denizin dibine beraber batmayı o kadar istedim ki ama çocuğumuz için tek başına denize batmanı izlemek zorunda kaldım" yazmış. Hikaye biter ve sınıfı derin bir sessizlik kaplar. Öğretmen çocukların hikayeden gereken dersi çıkardıklarını, iyi ile kötüyü ayırmanın, aralarındaki ince çizginin ne kadar kafa karıştırıcı olduğunu anladıklarını düşünür. Bu nedenle olaylara yüzeysel olarak bakmamalı ve ön yargıda bulunmamalı. Ön yargıdan önce ünlü bir Kızılderili atasözüyle daima karşımızdaki kişinin ayakkabılarını giymeli ve onun cephesinden de olaya bakmalıyız. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, Momentos'ta kalın.